İsviçre'de iş gücü piyasası hakkında veri toplayan X yirmi sekiz A G'nin yöneticisi Jobradar'ın paylaştığı verilere göre, iki bin yirmi üçün son çeyreğinde İsviçre'de iki yüz elli bir bin iki yüz yirmi altı işçi açığı olduğunu bildirdi. Jobradar, İsviçreli işverenlerin çeşitli sektörlerde yabancı işçi alımı yapmak istediğini, en çok işçi açığının bulunduğu sektörün ise on üç bin beş yüz altmış altı işçiyle inşaat sektörü olduğunu söyledi. Diğer sektörler ise şunlar: perakende ve ticaret on iki bin yedi yüz altmış bir, konaklama ve otel endüstrisi on bin dört yüz yetmiş sekiz ve bilgi ve teknoloji sekiz bin sıfır yirmi dört kalifiyeli işçiye ihtiyaç olduğu bildirildi. En fazla işçi alımı yapan şehirler ise Zürih, Bern, Aargau, Saint Gallen ve Luzern'de ise işçi açığı olduğu açıklandı. Saint Gallen ve Advance Üniversitesi tarafından Eylül iki bin yirmi üçte yapılan bir araştırma, ülkede ciddi bir işçi sıkıntısı olduğunu ve bu durumun daha da kötüleşebileceğini ortaya koydu. Gottlieb Duttweiler Enstitüsü'nün hesaplamalarına göre, ülkeye yılda elli bin vasıflı işçi gelse bile, iki bin otuz yılına kadar dört yüz bine kadar işçi açığı doldurulamayabilir. A B vatandaşı olmayanların İsviçre'de çalışabilmeleri için vize almaları gerekmektedir. İsviçre çalışma vizesine başvurmak için belirli uzmanlığa sahip vasıflı ve kalifiye işçiler olduğunu kanıtlamalı. İsviçre iki bin yirmi üç yılında işçi açığını kapatmak için vize kurallarını basitleştirme kararı aldığını açıklamıştı.